Egemenlik kayıtsız koşulsuz, o zaman şartsız ulusundur. Değerli arkadaşlarım, burada karıştırılan bir konu var. Egemenlik ulusundur. Yaşayan halk, halk içindeki seçmen çoğunluğu ulus demek değildir. Bu hep karıştırılıyor. Ulus, geçmişin derinliklerinden geleceğin bilinmezliklerine doğru akıp giden bir ırmak gibidir. Bir bütündür, bir ruh halidir. Dolayısıyla Atatürk'ün egemenlik ulusun dediği bugünkü seçmen çoğunluğunun siyasi tercihi değildir. Efendim biz çoğunluğu aldık, istediğimizi yaparız. Hayır, yapamazsınız. Hatta bütün halk bir araya gelse, seçmenlerin %100'ü oy verse bile Türklüğün kaderini değiştirmek hakkınız yoktur. Bir tek Türk kalmışsa o Türk dağa çıkar, ölünceye kadar mücadelesini verir. Bir tek Türk kalmışsa bile. Öyle şey olur mu? Efendim mecliste değiştiririz, istediğimizi yaparız. YAPAMAZSINIZ. Siz ulus değilsiniz. Siz sadece seçmenlerin seçtiği, meclise gönderdiği temsilcilersiniz. Önce hukuktaki kavramların gerçeğini öğrenin. Hukukta böyle bir kavram yok. Hukukta seçmen çoğunluğu ulus egemenliği değildir. Bunu da herkesin öğrenmesi gerek. Sen tarihin derinliklerinden gelen bir ulusun bir dönem meclisinde çoğunluğu ele geçirdin diye ulus mu zannediyorsun kendini? Sen önce ulusu bile benimsemiyorsun. Evet, yani ulus egemenliğinin manası, felsefi manası vardır. Sadece hukuki manası değil. Ve çok derindir bu mana. Ve Türkiye Cumhuriyeti Türk devletidir. Evet, söylenen sözlerden birisi o. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti de Türk hükümetidir. Bilge Kağan bilincidir bu. Türk devletlerini Türk Kağanlar yönetmelidir. Türkler birleşmelidir ve Türk töresine göre yönetilmelidir. Naslara göre değil. Dini saplantılara göre değil.